Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gree klima F'den C'ye çevirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Gree klima kumandayı açma kapama düğmesine basarak kapatın. Kumanda açıkken işlem yapılamaz. Sonrasında mod ve eksi yani sıcaklık derecesini düşürdüğünüz tuşa aynı anda birkaç saniye basılı tutun. Klima Fahrenheit'tan santigrata dönüşecek ekranda C görünene kadar bu tuşa basılı tutun ve bir elinde parmağınızı tuştan çekiyorsunuz. Yani burada Fahrenheit olarak kullanmak istemiyorsanız dereceye yapmak istiyorsunuz. Bunu bu şekilde çevirebilirsiniz. Yani ekrandaki adımları takip ederekten. Çünkü Fahrenheit biliyorsunuz genellikle Amerika'da kullanılıyor. Ülkemiz Türkiye'de derece olarak bunu kullanabiliyoruz. Ya da klima açıkken de olabiliyor bazen. Fahrenheit'tan dereceye yani santigrata dönüştürmek için room temp tuşuna yaklaşık 5 saniye kadar basılı tutabilirsiniz. Ya da artı eksi tuşuna aynı anda basılı tutarak yine F'den C'ye çevirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.